Kapalı mıyız eski tüfek?
Vay kaçak. Gel bakalım. Yüzünü gören cennetlik.
Abartma be Şafak abi. Vakit buldukça düşüyoruz işte.
Annen nasıl?
İyi, ne olsun.
Bana bak. Sen böyle bizi görüyorsun, bir şeye benzetemiyorsun. Eğer Handan Sultan'ın canını sıkarsan külahları değiştiririz ona göre.
Gitar boşta mı?
Konuyu mu değiştiriyorsun? Boşta. Geç hadi. Sen takıl, benim biraz işim var.
Nereye?
Bar senin. İstediğin gibi takıl. Benim biraz işim var.
Tamam abi.
İstemesek de hayat onları bir gün bir araya getirecek.
Çok iyisin.
Sen de öylesin. Gitarda olduğu kadar başka şeylerde de hızlısın galiba.
<laughs> Sen bir de karşı tarafın halini gör.
Oo, eminim öyledir. Siz zamane gençleri çok asabisiniz ha. Ben senin yaşında sinirlendiğim zaman hemen elime gitar alırdım. Bütün sinirim yatışırdı.
Sen şu fotoğraftaki adamsın. Şafak abilerin grubundaki gitarist değil misin?
Ama bıraktım, çok oldu.
Neden?
Uzun hikaye.
Hepinizin uzun bir hikayesi vardır anlatamadığınız. E hadi girişi çaldık. Devamını da getirelim istersen. Sizin zamanın şarkısıdır bu, bilirsin.
Şarkıyı ben yazdım.
Sen mi yazdın? Bir kadına mı yazdın?
Onunla mı evlisin peki hala? Uzun hikayem bu desene. Annem de bu parçaya bayılır. Zamanında yıkmışsınız ortalığı. E gelsene sahneye ya. Hadi bir de sahibinin sesinden dinleyelim şunu.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.